Allah'tan başka ilah mı var? Bizim tövbemizi kabul ettirebileceğimiz başka bir ilah mı var? Yani bizim Hristiyanlar gibi papazlarımız yok ki. Bir kabine girelim, 100 dolar verelim, bütün günahlarımız temiz olsun. Ey papaz efendi, günahlarımı sana itiraf ediyorum. Al 100 doları, temizle beni. Temizledim be. Al, Tanrı'nın bana verdiği yetkiyle bütün günahlarını affettim. Hristiyanlarda böyle bir avantaj var, bizde yok. Bizde günahları peygamber bile affedemez. Muhammed Aleyhisselam'ın karşısına git, ey Allah'ın Resulü günahlarımı sana itiraf edeyim. Affet. Sen Allah'ın sevgili kulusun. Sen affedersen Allah da affeder. Muhammed Aleyhisselam ne der? Günahlarını bana itiraf edemezsin. O seninle Allah arasında. Ona itiraf edeceksin ve ondan af dileyeceksin. Ben senin ancak affolman için şefaatçi olabilirim. Senin için istiğfar ederim. Bak bir peygamber bile İslam'da günahı affedemiyor. Papazlarda öyle değil. Kabine giriyorsun, 100 doları veriyorsun, 0 kilometre. Tertemiz. Bizim böyle papazlarımız yok. 100 dolara bütün günahlarımızı temizleyecek kimsemiz yok. Bizim Allah'ımız var. 1 TL bile vermeden bütün günahlarımızı affedecek ilahımız var. Cebimizden 1 TL istemiyor. Samimi bir şekilde bana tövbe et diyor. Nereden biliyorsun Allah düşüp düşüp kalkmanı sevmediğini? Senin düşüp kalkmanı seviyor. Tövbe etmeni seviyor belki. O gözyaşını seviyor, pişmanlığını seviyor. Nereden biliyorsun? Allah'ım ben nefsime düşkünüm. Biliyorum ki bu günahı bir daha işleyeceğim. Sen beni affet. O güne kadar, bu günahı bir daha işleyeceğim saate kadar ölüp ölmeyeceğim belli değil. Bari tövbeyle öleyim Allah'ım. Müslüman bunu söyleyecek. Müslüman asla vazgeçmeyecek. Bak aynı günahı 1000 defa işledin ve 1000 defa tövbe ettin. 1001. defa işlesen yine tövbe edeceksin.